Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in e, dünkü düğün e, görüntülerinden yepyeni akşam görüntüsü getirdim. Düğünün e, yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler için yepyeni bir akşam görüntüsü getirdim arkadaşlar. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğününden yepyeni fotolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğününden yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizler için akşam paylaşımından e, Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden yepyeni görüntüyü sizlere takdim ediyorum. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler.